Burada yangınzede arkadaşlarımıza, vatandaşlarımıza giyim üretiyoruz. Orada sahada gidip yardımcı olamadık. Yangın söndürmede yardımcı olamadık ama en azından burada giyim kursumuzda kursiyerlerimizle beraber giyim başka diğer kurs öğretmenlerimiz, hocalarımızın yardımıyla giyim üretiyoruz. Yöresel kıyafetler üretiyoruz. Daha rahat kullanabilecekleri şeyler üretiyoruz. İnşallah faydalı olabiliriz. Bu zor zamanlarda kenetlenmemiz lazım. Elimizden geldiği gibi destek olmamız lazım.
Antalya'da yaşayan halkımıza ve çevre köylerinde yangın mağduru insanlarımıza bir nebze de olsa kıyafet dikimiyle yardım desteğinde bulunmak için başladık bu işimize. Denizli sağ olsun duyarlı vatandaşlarımız, esnaflarımız kumaş yardımı bize talep etti. Biz de o aldığımız kumaşları burada dönüşüm yapıp köylerimize bir nebze de olsa yaralarına merhem olabilirsek mutlu oluruz.
Bunlar devriyor. Çok güzel bir Nigar hocamız dedi ki yangın zedeler için, yangın mağdurları için böyle bir yardım organize düzenledi. Bizim de elimizden duadan başka hiçbir şey gelmiyordu. Tabii ki hocam dedim, seve seve yaparız. Birlik olduk hep beraber, oradaki vatandaşlarımız için kıyafetler dikiyoruz. Çeşit çeşit. Bizimkisi karınca misali. Çok fazla bir şey yapamıyoruz. Keşke orada olabilsek. Yani bir nebze yaralarını sarabilirsek ne mutlu bize. Onlar için dua ediyoruz. Bol bol dua ediyoruz. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Hainlere, zalimlere fırsat vermesin inşallah. Biz daha iyi olacağız inşallah.
Şalvarın üstünden.
Tamamdır, geçmiş olsun.
Teşekkür.